Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 1 Haziran Perşembe Ankara adresine vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Ankara'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılıya, saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Arkadaşlar buraya 2 numara Gürnef diyeceğim. Takip atımdır. Banko diyeceğim arkadaşlar. İkinci ayakta bir bankom daha var. Şayet ki bu Gürnef'e güvenmeyen arkadaşlarımız normal şartlarda arkadaşlar 2 numara Gürnef bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. 26 günlük bir güzel bir arası var. Tay dinlenmiş. Zaten ben burada düşüşünde üzerindeki Arpranti İsmail Yıldırım biraz terse bırakayım. 2 numara Gürnef banko diyeceğim arkadaşlar. Şayet ki güvenmeyen arkadaşlarımıza 4 tane rakip önereceğim. Yalnız bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Gürnef bu grubu geçmesi lazım. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği 3 numara Shining Brown Nizamettin Demir'le, 6 numara Fighting Falcon Akın Sözen'le, 1 numara Gezal Fesih Çetin'le ve 4 numara El Koyunu Mehmet Akyavuz'la değerlendirebilir. Yani bir daha söyleyeyim arkadaşlar. 2 numara Gürnef ben de bankodur arkadaşlar. Yani güvenmeyen arkadaşlarımız bu önerdiğim 4 rakibi değerlendirebilir. Saat 2.30'da ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Burada 6 numara Tukan Bey Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. 6 numara Tukan Bey Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. Birinci atlayan üzerinde ikinci bankomuzdur. Arkadaşlar ikili oynamak isteyen arkadaşlarımız bu takip atımı olan 5 numara taş ucunu Fatih Rüstem Bebek'le değerlendirebilir. Bundan 17 gün evvel de size önerdim bu 5 numara taş ucunu.
6 bankodur. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız taş ucunu 5 numarayı değerlendirebilir. 6 numarada yarın yüksek bir AGF çıkar. Arkadaşlar mümkün mertebe yarın birinci altılı misli yapın arkadaşlar. Saat 3'te 3. koşu. Birinci altılı 3. ayağıdır. Şartlı 4. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 3 numara Good of var Vedat Abiş'le alternatif bankumdur. 3 numara Good of var Vedat Abiş'le alternatif bankumdur. Bu da takip atımdır. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız 3 numara Good of varı Vedat Abiş'le bank olarak değerlendirebilirler. Bir çizgi çekelim. Gömü arkadaşlarımız önceliği 5 numara Ba Avubali Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 4 numara Leon Pekan Esman Çizik'le. Daha sonra 6 numara Mrekle'yi Müslüm Çelik'le değerlendirebilir. 3 alternatif bankomdur. Rakip 5, 4, 6'dır arkadaşlar. Saat 3.30'da 4. koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı 4. ayağıdır. Handikap 15. 4 yukarı Araplar 2200 metre çim. Arkadaşlar buraya atın 7 numara Işık Gece Ahmet Çelik'le. Daha sonra 6 numara Basgit Mücahit Bayır'la. 5 numara Gülbeyaz Mehmet Salih Çelik'le. 1 numara Altın Üzüm Eray Çizik'le. 3 numara Dünya Kralı Mehmet Akyavuz'la. Arkadaşlar 7, 6, 5, 1, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 2, 4, 5 safkan. Daha da bir ünlü arkadaşlarımız 8 numara Özerdem Müslüm Çelik'le, 4 numara Yener Bey Saadettin Poyraz'la ve 2 numara Başkasapı Ercan Çankaya'yla yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Yani haş yapacak arkadaşlar.
7, 6, 5, 3, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir ünlü arkadaşlarımız haş yaparak rahat bir yarış izleyebilir. Saat 4'te 5. koşu. Birinci atlayan 5. ayağıdır. Kısa vade altı. 4 yukarı İngilizler 2200 metre kum. Arkadaşlar buraya atım 1 numara Lifcoin Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 4 numara Hayalet Kız Saadettin Poyraz'la. 5 numara Nart'ın Kılıcı Eşman Çizik'le. 10 numara Silent Vibe Özcan Yıldırım'la. 6 numara Hikaye Ercan Çankaya'yla. Ve son olarak 7 numara Kegner diyeceğim Müslüm Çelik'le. 1, 4, 5, 10, 6, 7 dedik arkadaşlar. Saat 4.30'da 6. koşu. 1. atlayan son ayağıdır. Kısa vade 9. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar buraya yatım 3 numara Kızım Çınar Akın Sözen'le. Daha sonra 7 numara Noart Gökhan Kocakay'la. 5 numara Last Tulip Özcan Yıldırım'la. Arkadaşlar 3, 7, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız yeterlidir. Ve oynayan arkadaşlarımıza 2 numara Klipe var. Saadettin Poyraz'la. Ve oynayan arkadaşlarımız bu 2 numara Klipe'yi de sağduyuyla değerlendirebilir. Saat 5'te 7. koşu Ankara Jandarma Koşusu Kısa vade 8 4 yukarı Araplar 2 metre kum. Arkadaşlar burada 2 numara Büyük Dünya Vedat Abiş'le alternatif bankomdur. 62 günlük bir arası olsa tayyip atımdır. Vedat Abiş'le bütünleşmiş bu tay alternatif bankodur. Güvenmeyen arkadaşlarıma da 3 tane rakip önereceğim. Önceliği 6 numara Yiğit Kardeş Ahmet Çelik'le.
Daha sonra 3 numara Katoğlu Akın Sözen'le. Daha sonra 5 numara Kardeşyan diyeceğim Gökhan Kocakay'la. 2 alternatif bankomuzdur. Rakip 6, 3, 5 dedim arkadaşlar. Bu Mazlum Kral var 64 kilo arkadaşlar. Ondan dolayı önermedim. Kilosu 60 kilo olmuş olsaydı, eşit kilo koşmuş olsaydı onu da yazardım. Büyük oynayan arkadaşlarımız için 64 kilo bu gruba gücü yetmez herhalde. Saat 5.30'da 8. koşu. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar Kara Kaplı'nın defterimin en ön sayfasında yer alan 5 numara Irmak Bey not almışım. İkinci koşuda direkt banko. 5 numara Irmak Bey direkt bankodur arkadaşlar. İnşallah yarın Mehmet Nuri Sünkar bizi yanıltmaz, mahcup duruma düşürmez. 5 numara Irmak Bey'i takip atımdır. Mehmet Nuri Sünkar'la banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 6'da 9. koşu. İkinci altılıya son ayağıdır. Handikap 16. 4 yukarı İngilizler 1600 metre çim. Arkadaşlar buraya atın 9 numara Sol Nasiente Vedat Abiş'le. Daha sonra 7 numara W Murkat Ayhan Kurşun'la. 11 numara ben ise Ali Kaçmaz'la. 2 numara Naora Kadir Demirel'le. 3 numara Kübra Hanım Mehmet Akyavuz'la. 6 numara Lady Mirab Akın Sözen'le. 4 numara Lucky Storm Ahmet Çelik'le. Ve sonra 1 numara Kanduit diyeceğim Mert Kıyak'la. 9, 7, 11, 2, 3, 6, 4, 1 arkadaşlar. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Hep söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.